Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ankara'da düzenlenen Birleşik Arap Emirlikleri'nin 52. Milli Günü resepsiyonunda konuşan Birleşik Arap Emirlikleri Ankara Büyükelçisi Said Sani Ezzahiri, Türkiye ile ülkesi arasındaki ilişkilere değindi. Üst düzey temaslara değinen Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ankara Büyükelçisi Ezzahiri, Türkiye ile işbirliğini geliştirmek istediklerini söyledi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ankara Büyükelçisi Said Sani Ezzahiri, ülkesinin 52. Milli Günü'nü ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümünü kutlayarak, iki ülke arasındaki ilişkileri ve işbirliğini geliştirmek istediklerini belirtti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ankara Büyükelçiliğince Ankara'da düzenlenen Birleşik Arap Emirlikleri'nin 52. Milli Günü resepsiyonuna Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Meclis Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı ve AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Varank, birçok üst düzey yetkili ve çok sayıda misafir katıldı. Büyükelçi Zahiri, bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nin Birliği'nin 52. kuruluş yıl dönümünü kutladıklarını belirterek, ülkesinin küresel aşamada sürdürülebilir ekonomik kalkınma alanında dünyanın önde gelen ülkelerinden biri haline geldiğini ifade etti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin 2023'e yarın için bugün sloganıyla sürdürülebilirlik yılı ilan ederek başladığına işaret eden Zahiri, ülkesinin çevresel sürdürülebilirlik farkındalığı artırmaya ve iklim değişikliğiyle ilgili zorluklarla başa çıkmaya öncelikleri arasında yer verdiğini dile getirdi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın 28.sinin COP28 oturumuna ev sahipliği yaptığını aktaran Zahiri, bu küresel konferans aracılığıyla Birleşik Arap Emirlikleri, anlaşmaları somut gerçekliğe ve başarılara dönüştürerek sadece taahhütler değil, bu küresel etkinliğin sonucunun uygulanabilir mekanizmalar olmasına odaklanarak sürdürülebilir kalkınma hedeflerini hızlandırmaya ve enerji alanındaki dönüşümlerin kapsamını genişletmeye öncelik vermektedir, dedi. Zahiri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı COP28'e katılımını beklediklerini kaydederek, Ankara'da çok sayıda orman kuracaklarını ve Türkiye'nin birçok bölgesinde 50 bin fidan dikimi planladıklarını, bunun Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki diplomatik ilişkilerin 50. yıl dönümünü sembolize ettiğini söyledi. Yapay zeka ve uzaktan çalışma uygulamalarıyla yakından ilgilendiklerini kaydeden Zahiri, bu alanda Türkiye ile işbirliğini geliştirmeyi de beklediklerini belirtti. Yapay zeka uygulaması desteğiyle Büyükelçi Zahiri'nin sesiyle Türkçe devam eden konuşmada, Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki üst düzey temaslara değinilerek şunlar kaydedildi.
Birleşik Arap Emirlikleri ayrıca, Türkiye'nin Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleri içinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin ilk ticaret ortağı olması nedeniyle ticaret içi ve yeni sektörlerde ortak işbirliğinin yönlerinin geliştirilmesinin önemini vurgulamaktadır. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye aralarındaki petrol dışı ticaret, 2021'e göre %40 artışla, 2022'de yaklaşık 19 milyar dolara ulaşmış ve Türkiye Cumhuriyeti, Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük 10 ticaret ortağı arasında en hızlı büyüyen ortağı haline gelmiştir. Zahiri, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümünü de kutlayarak, iki ülke arasındaki ilişkileri ve işbirliğini geliştirmeyi sabırsızlıkla beklediklerini dile getirdi. Birleşik Arap Emirlikleri ile yıllık ticaret hacmini hedefini açıklayan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, ortak geleceğimizi güçlü şekilde inşa edeceğimiz kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması ile ticaret hacmimizi 5 yılda 25 milyar doların üzerine çıkartmayı hedefliyoruz, dedi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ankara'daki Büyükelçiliğince düzenlenen Birleşik Arap Emirlikleri'nin 52. Milli Günü resepsiyonunda açıklamalarda bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Birleşik Arap Emirlikleri'nin 52. Milli Günü'nü kutladığını dile getirerek, Birleşik Arap Emirlikleri, bizim için ekonomik, diplomatik ve bölgesel güvenlik açısından stratejik bir ortak. Ülkelerimiz arasındaki ilişkiler her geçen gün daha da güçleniyor, şeklinde konuştu. Şimşek, 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde Birleşik Arap Emirlikleri'nin gösterdiği dayanışma ve desteğin kardeşlik bağlarını güçlendirdiğini aktararak iki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin 50. yılını kutlarken yeni bir döneme de girdiklerini ifade etti. Enerji, savunma, yeşil ve dijital dönüşüm projeleriyle ortak geleceği güçlü şekilde inşa edeceklerini kaydeden Şimşek, kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması ile 5 yıl içinde yıllık ticaret hacmini 25 milyar doların üstüne çıkarmayı hedeflediklerini söyledi. Şimşek, Gazze'de yaşanan insani trajediden de büyük bir endişe duyduklarına dikkati çekerek, İsrail saldırılarına karşı 4 günlük insani ara için sağlanan mutabakatı kan dökülmesinin azalması adına olumlu bir adım olarak görüyoruz. Bu insani aranın çatışmaların sona ermesine, adil, kalıcı bir barış için iki devletli çözüm sürecinin başlamasına katkıda bulunmasını umuyoruz, ifadelerini kullandı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ankara Büyükelçisi Said Sani Ezzahiri de Birleşik Arap Emirlikleri'nin birliğinin 52. kuruluş yıl dönümünü kutladıklarını belirterek ülkesinin küresel aşamada sürdürülebilir ekonomik kalkınma alanında dünyanın önde gelen ülkelerinden biri haline geldiğini ifade etti.
Ülkesinin çevresel sürdürülebilirlik farkındalığı artırmaya ve iklim değişikliğiyle ilgili zorluklarla başa çıkmaya öncelikleri arasında yer verdiğini dile getiren Zahiri, Birleşik Arap Emirlikleri'nin 28. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'na, COP28, ev sahipliği yaptığını aktararak, bu küresel konferans aracılığıyla Birleşik Arap Emirlikleri, anlaşmaları somut gerçekliğe ve başarılara dönüştürerek sadece taahhütler değil, bu küresel etkinliğin sonucunun uygulanabilir mekanizmalar olmasına odaklanarak sürdürülebilir kalkınma hedeflerini hızlandırmaya ve enerji alanındaki dönüşümlerin kapsamını genişletmeye öncelik vermektedir, dedi. Zahiri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı COP28'e katılımını beklediklerini kaydederek Ankara'da çok sayıda orman kuracaklarını ve Türkiye'nin birçok bölgesinde 50 bin fidan dikimi planladıklarını, bunun Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki diplomatik ilişkilerin 50. yıl dönümünü sembolize ettiğini söyledi. Birleşik Arap Emirlikleri ayrıca Türkiye'nin Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleri içinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin ilk ticaret ortağı olması nedeniyle ticaret içi ve yeni sektörlerde ortak işbirliğinin yönlerinin geliştirilmesinin önemini vurgulamaktadır. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye aralarındaki petrol dışı ticaret, 2021'e göre %40 artışla, 2022'de yaklaşık 19 milyar dolara ulaşmış ve Türkiye Cumhuriyeti, Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük 10 ticaret ortağı arasında en hızlı büyüyen ortağı haline gelmiştir.